Hoş geldiniz. Bu videoda hamsi balığı nerede yaşar ve hamsi balığının faydaları nelerdir buna değineceğim. İyi seyirler. Hamsi balığı subtropikal iklim denizlerinde 400 metre derinliğe kadar olan alanda yaşayan ozanodrom bir tuzlu su balığıdır. En iyi uyum sağladığı su sıcaklığının 21 santigrat derece olduğu kabul edilmektedir. En çok Karadeniz, Azov Denizi, Marmara Denizi ve Akdeniz'de yaşamaktadır. Hamsinin faydaları neler? Kalp krizi ve felç riskinden korur, kalp ve damar sağlığına iyi gelir, kan basıncının düzenler, gözlerin gelişme duygusunu geliştirerek bulanık görmeyi ve gözde oluşacak katarağı engelliyor, kansızlığın önler, çocuklar ve gençler için büyüme ve gelişmede etkili olur, migren ve depresyona karşı savaşır, sinir sistemini destekler, hafızanın güçlendirir, kemik sağlığına iyi gelir, saç ve cilt sağlığında etkili olur, vücudun kış aylarında daha fazla ihtiyaç duyduğu A, B1, B2 ve D vitaminlerini düzenli balık tüketimi ile karşılayabilirsiniz.